Milletvekili denilen şey millete, halka vekaleten görev yapmaktır. Siz milletvekili değil, şirket vekilisiniz. Siz milletvekili değil, aslında kara para vekilisiniz. Siz milletvekili ya da bakan değil, çamaşır makinesisiniz arkadaşlar. Kara parayı aklamaya çalışan çamaşır makinesi ettiniz memleketi çünkü. O yüzden de burada açıkça ithamda bulunuyorum ve bu yasal düzenlemeye niye ihtiyaç duyulduğunu soru formatında da soruyorum ki burada bakan koltuğunu işgal eden Sayın Fikri Ataoğlu ve Sayın Özdemir Berova çıkıp konuşsunlar. Biz de kendimizi tekrarlamayalım. Murad ettiğiniz o yüce yüce amaçların ne olduğunu halk sizin ağzınızdan duysun. Aksi durumda size bu düzenlemeleri yapmak için rica, komisyon ve benzeri üzerinden gelen şirketlerle işbirliği içinde olduğunuz ithamında bulunuyorum. Buyurun lütfen bu ithamların yanlış olduğunu, bunlarla neyi murad ettiğinizi halka siz açıklayın ki gereksiz yere evet birbirinize bakarsınız. Yani e, okulların yüz metre yakınına e, bu şekilde kumarhaneli otel açıyor olabilmenin maksadı nedir arkadaşlar? Nedir? Çocuklar gitsin de oralarda e, bunları örnek alsın diye. Yoksa etrafında dönme ihtimali olan narkotik meselelerinden öğrenciler de zarar görsün diye. Akıl var, mantık var ya. Yani çıktığınızda kürsülere sürekli bir devlet hamaseti yaparsınız ama devleti soktuğunuz nokta ve kendi içinizde de bir mutabakat olmadığını düşünüyorum. Çünkü mutlaka Ulusal Birlik Partisi'nin de Demokrat Parti'nin de e, içinde vicdanlı, bu ülkeyi sevip bu ülkeyi korumak isteyen vekiller kalmıştır. Kalmıştır. Ama herhalde bakanlara bu yasaları yapacaksın diyenlerin karşısında boynunuz kıldan ince ki hiçbir şey diyemiyorsunuz. Ya vicdanınızı, aklınızı öldürmüş durumdasınız ya da sopa o kadar büyük ki ya da havuç o kadar büyük ki gerekeni yapamıyorsunuz.